Kayseri 1. Organize Sanayi Genişleme Bölgesi'nde bulunan Ermetsan Çelik Kapı, 6000 metrekaresi kapalı, 10.000 metrekaresi açık olmak üzere toplam 16.000 metrekarelik bir alan üzerinde çelik kapı üretimi yapmaktadır. Yılların verdiği tecrübeyi 2006 yılında çelik kapı üretimiyle birleştiren Ermetsan Çelik Kapı, aylık ortalama 2500 adet kapı üretmektedir. 60 kişilik deneyimli personeli ve teknolojik makine parkuruyla Ermetsan Çelik Kapı sektöründe sağlam ve güçlü adımlarla yoluna devam etmektedir. Yurt genelinde 120'yi aşkın bayi ağı, yurt dışında 7 ayrı ülkede müşterileri bulunan Ermetsan Çelik Kapı, kaliteli üretimi ve koşulsuz müşteri memnuniyetini kendisine ilke edinmiş, zengin renk ve model çeşitleriyle hem yurt içinde hem de yurt dışında satışla başlayan dostluklara imza atmıştır. Orta Doğu, Afrika, Balkanlar ve Avrupa ülkelerinden birçoğuna hizmet veren Ermetsan Çelik Kapı, TSE, Garanti, Üretim ve Hizmet Yeterlilik, ISO 9001-2008 belgelerini alarak kurumsal bir yapı oluşturmuştur. Ermetsan Çelik Kapı bu standartlara uygun olarak üretim yapmakta ve ülke ekonomisine katkıda bulunmanın haklı gururunu yaşamaktadır.
ERMETSAN Çelik Kapı, sektörde ilk 5 firma arasında yerini alarak seri üretimi kusursuz işçilikle birleştirerek üretimini gerçekleştirmektedir. Ürünlerinde kullandığı ham maddeleri titizlikle ve özenle seçmektedir. Kasa yapımında 1,5 milimetrelik, kanatta ise 1,20 milimetrelik DKP saç kullanmaktadır. Ahşap bölümlerde 10 milimetrelik MDF mevcuttur. Kalitenin ve estetiğin en üst noktada olmasına özen gösteren ERMETSAN Çelik Kapı'nın önem verdiği hususlardan biri de kilit ve aksesuarlardır. En güvenilir düz ve kancalı kilit sistemleriyle donatılmış kapılar, pirinç kaplamalı aksesuarla da şık bir görünüm sağlamaktadır. Estetik ve güvenilirlik bakımından son şeklini alan kapılar, kalite kontrolden geçtikten sonra taşıma esnasında zarar görmemeleri için gerekli tüm önlemler alınarak paketleme işlemi yapılır ve uygun araçlarla istenilen yerlere sevkiyatı sağlanır. ERMETSAN Çelik Kapı. Güvenliğiniz elinizde.